Merhabalar, şu an yanımızda yirmi beş yıldır su arıtma sistemlerinin öncülerinden Ercan Bey bulunuyor. Ercan Bey merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle sizi biraz tanımak isteriz.
Evet, teşekkür ederim. Mehmet Ercan İnce, e, yaklaşık yirmi beş yıla yakın arıtma işi sektöründe çalışmaktayım. Ondan önce de ön muhasebe işi yapıyordum. Üniversite mezunuyum, Adanalıyım. İşimi çok seviyorum, mesleğimi seviyorum. Çünkü yaratandan dolayı yaratılana hizmet etmek bana ayrı bir manevi güç veriyor. Bu açıdan insanlara hizmet ediyorum.
Neden su arıtma sistemlerini seçtiniz?
Evet, çok güzel bir soru, teşekkür ederim. Su arıtmayı seçmemin nedeni bir Ar-Ge çalışması sonucu, hem manen hem de teknolojik olarak araştırmalarım sonucu, gelecekte Türkiye'de suyun problem olacağını ve insanlara sağlık anlamında olumsuz etkiler yapacağını yönde çalışmalar sonucu elde ettiğim için, aynı zamanda insanları sevdiğimden dolayı insanlara hizmet ederek onların teşekkürünü ve duasını alarak onları hastanelerden kullanmış olduğu ilaç için eczanelerden kurtarma anlamıyla e, temiz suyun faydalarını öğrendikten sonra bu mesleği seçme zorunluluğu hissettim kendimde. Aynı zamanda bir iş kolu olarak da sevdim. Hem madden hem manen mutluyum. Mutluluk dağıtmaya da, da çalışıyorum, mücadele ediyorum.
Peki Ercan Bey, doğal kaynak suları yani hazır sularla sizin aranızdaki fark nedir?
Evet. Şimdi biliyorsunuz ki Türkiye bir deprem bölgesi. Deprem bölge, bölgesi olma münasebetiyle yeraltı ve yer su, sularımız ister istemez kirleniyor. Suyun en büyük özelliği çok alıcıdır. Ne, ne içinden geliyorsa hepsini vücuduna taşır ama gözükmez. Bu bir. İki, şimdi bir kere biz tarım bölgesiyiz. Tarım ülkesiyiz. Ve bölgesi olarak da Çukurova bölgesi de tarım bölgesi. Tarım bölgesi olma münasebetiyle kimyevi konularla sularımız haşırneşir. Üç, bölgesel olarak e, yoğun bir fabrika var. Fabrikadan oluşan gazlar e, ister istemez içme suyumuzu kirletiyor. Vesile oluyor. O açıdan yeraltı kaynaklarının suyun, suyun da bir kontrolden geçmesi. Bu kontrol yapılırken de asla bir karışım olmadan tamamen filtrasyon sistemiyle elde edilen bir suyu tercih ediyoruz. Ee, neden? Çünkü insan vücudunun E, kalın bağırsağın çalışma sistemine benzerlerek ve oradan örnekler alınarak bir teknoloji üretilmiş. Bu teknoloji ters ozmoz sistemi denmektedir. Nedir bu? Suyun, suda üç türlü bir filtrasyon sistemi yapılıyor. Fiziksel, biyoloji ve kimyasal. Yani suyun içerisinde kalın tortuları, gözle görülen tortuları tuttuğu gibi suyun içerisinde bulunan kloru, klor çünkü bir kanserojen maddedir. Yani bu açıdan e, biz evlere girmesini pek istemeyiz. Vücuda girmesini istemeyiz. Ama mecburiyetten dolayı ve ülkemizin kaynaklarından dolayı zaruri bir arıtma şeklidir. Klorlamayla suyun içerisinde yürüyen bakterileri öldürür. Yok eder. Ama canlıyı öldürdüğü için vücutta da aynı şeye zararı verebilir. Verilmez diye, diyemeyiz, verebilir. Ama bir sağlıkla ilgili muallaklı bırakmamak lazım. Üçüncüsü de suyun içerisinde bulunan ağır metaller çok zararlı. Onların yoğunluğunu alır. Nedir? E, çünkü sağlık uzmanlarımız nasıl ki yediklerimizi, içtiklerimizi her şeyin azını öneriyor ise içtiğimiz suda da içindeki bulunan minerallerin de azı önemli. Yoğunluğu ve çoğunluğu vücudumuza zarar verir, yorar. Bu açıdan biz yeraltı kaynakları oluşan hazır sular da olsa veya direkt sular da olsa o suları direkt içmenin sakıncalı olduğunu söylüyoruz. Çalışmalarımız sonucu, sağlık uzmanlarımız sonucu. Çünkü hazır sular nihayetinde bir e, plastik kap içerisinde duruyor. Plastik kap içerisinde durduğu için isterseniz o plastikte bulunan kimyasal maddeler suya karışıyor. Bizim vücudumuz, vücudumuza taşıyoruz.
Ercan Bey, e, burada bir saniyelik araya girmek istiyorum. E, plastik değil de cam şişeye yönelenler oldu.
Tabii ki buyurun.
Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Şimdi teşekkür ederim böyle bir soru e, sorduğunuz için. Açıklama, açıklama imkanı doğdu bana da. Doğru. E, cam şişeler tabii ki plastiğe göre daha sağlıklı. Ama e, şimdi biz toplum olarak her şeyin tazeliğine önem veririz.
Evet.
Markete gideriz, son kullanma tarihine bakarız.
Evet.
Fırına gideriz, ekmeğin tazesini alırız. Pazara gideriz, pazarda meyvelerin, zepselerin tazesine önem veririz.
Evet.
Neden? Sağlığımız için. Bir. İki. Ve aldığımız meyveleri pazardan veya marketten aldığımız meyveleri, zepseleri yıkamadan yemeyiz. Doğru mu?
Evet.
Yani Neden? Herhangi bir şey görmemize rağmen onun üzerlerinde bir mikrop olduğunu düşünürüz. Bir elin değdiğini düşünürüz. O açıdan da yıkama gereği duyarız. Şimdi yer altına gelen kaynak sular, dolumundan bize ulaşana kadar hiçbir el değmedi. Hiçbir sakıncalı bir şey dokunmadı mı? Bir. Güneş görmedi mi? Bunların tamamen hepsi, evet, tamamen bu konuda zaten sağlık uzmanları da uyarır. Der ki, dolum halinde evlerimize gelene kadar sular yirmi dört saat içerisinde tüketilmesi gerekir. Güneş görmemesi gerekir. Sizce güneş görüyor mu? Görmüyor mu?
İlla ki görüyordur evlerimize gelen sular.
Görüyor. Ben buradan bir vatandaş olarak, meslek grubu olarak değil, vatandaş olarak bir duyuruda bulunmak istiyorum. Kime? Yerel, yerel yetkililer, belediye başkanları, belediye yöneticileri. Sokaklarda ve sokaklarda bulunan market önlerinde satılan hazır sular neden denetlenmiyor? Önemsiz mi görülüyor? Madem vatandaşın sağlığı, mutluluğunu düşünüyor isek, ki düşünmemiz lazım, o zaman e, bunlar kontrol edilmesi gerektiğini ifade ediyor. Yani insanların e, sağlığı bu kadar ucuz mu? Yani bu kadar basitleştirelim mi? Su önemsemediğimiz bir içecek ama yediklerimizden ve içtiklerimizden insan sağlığına direkt etki yapan sudur.
Evet.
Çünkü direkt kanımıza karışıyor. O açıdan önem arz ediyor. Bunun için biz teknolojinin her zaman getirisini öneren insanın, toplumun ve bireylerin sağlığına ve sağlığının huzurlu yaşamına katkı sağlayan bir şey öneririm. Öneririm. Ben sadece ondan bir gelir elde ediyorum düşüncesiyle değil. Nihayetinde bir insana hizmet ediyorum. Ben hizmet açısından bakıyorum. Bu benim için bir hizmettir. Buna kadar ben üniversite mezunuyum. Belli bir kariyerim var, belli bir de şeyim var, benim emeklerim var. Yani gerçekten bizim sektörde çalışmak zor. Ama ben bir şey için çalışıyorum.
Sağlığa hizmet ediyorsunuz.
Sağlığa hizmet ediyorum. Yüce Rabbimin yaratmış olduğu canlılar içerisinde en kıymetlisi insan. Ben insanlığa hizmet ediyorum. O açıdan bu sektörü seçmemin nedeni de bu. Mutlu oluyorum böyle.
Ercan Bey, peki sizi neden tercih etmeliler?
Bizi derken bizim çalıştığım firmayı mı?
Evet, sizi.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii ki ben insanların sağlıklı ve temiz su içmesi, içmesi yönünde e, tercih ederim. Ama beni tercih Beni derken ben yok, ben kelimesini pek ben sevmiyorum, kusura bakmayın. Biz var, biz de Toroslar Su Arıtmayız. Toroslar Su Arıtma'nın amacının bir kuruluş amacı var. Benim geçmişim e, tabii reklama girer, çok kurumsal yerlerde çalıştım. Bunun eğitimini oralarda aldım. Gerek e, ihlas söylemekle şey görmüyorum ve Waterbox denen, e, su arıtma cihazları satan firmaların sorumluluklarını aldım. Eğitim koordinatörlüğünü, bölge müdürlüğünün görevlerini yaptım. Tabii ki e, bunlardan sonra da kendi adıma açarak bir hizmet anlamında daha iyi hizmet sunmak, oralarda gördüğüm eksiği giderme anlamında kendi imkanlarım doğrultusunda insanlara hizmet etmeyi koyuldum. Nedir? Her şeyden önce müşteri memnuniyeti benim için çok önemli. Müşteri derken e, ağız alışkanlığından insanların memnuniyeti önemli. İnsanların mutlu olması lazım. Bana teşekkür veya bir dua ederek karşını görmem gerekir. Eğer bunların karşını göremiyor isem o yaptığım işte mutlu olamam ben. Yani e, şöyle hanımefendilere beni daha iyi anlar. Siz de bir hanımefendisiniz. Evinizde beslediğiniz, büyüttüğünüz bir çiçek saksısını nasıl bakıyorsanız bu arıtmada o kadar hassastır. Dikkat edilmesi gerekir.
Çok haklısınız.
Asla bekletilmeye, asla ötelenmeye gelmez. Tabii ki bizim de eksiğimiz oluyordur ama zamanla eksiğini düzeltme yönünde gayret gösteriyoruz. Benim için en önemli satış değil. En önemli şey satış sonu hizmetlerdir. Yani servis hizmetimizdir. Servis hizmetini çok önemsiyorum ve dikkat alıyorum. Bu yönde çalışmamıza devam ediyorum. Gerçekten şu anda yüzde yüz diyemem. Onu dersem haksızlık yapmış olurum ama yüzdeye vurduğum zaman yüzde doksan yedi, sekiz, beş, doksan dokuz müşteri memnuniyeti ve insanların memnuniyetinin ve duasını aldığım bir konumdayız. İnşallah e, çalışma arkadaşlarımızla daha ileriye giderek Adana'ya ve bölgemize hizmet anlamında yeni yeni proje üreteceğiz. Bu konuda da çalışmalarımız devam ediyor zaten.
İnşallah. Peki Ercan Bey, sohbetimizin sonuna gelirken insanlara, halka önereceğiniz bir şey var mı?
Evet, insanlar şunu öneriyorum her şeyden önce. Evet, tabii ki var. Aslında bu sohbet çok uzun ama ben hem vatandaşımızı sıkmamak kanıyla kısa kısa öz öz yapıyorum. Vatandaşıma şunu söylüyorum. Özellikle temiz suyu önemsesinler. Temiz su içmeyi ön plana alsın. Bir. İkincisi, özellikle sabah kalktıklarında elini yüzünü yıkadıktan sonra en az iki bardak su içmeyi ihmal etmesinler. Tekrar söylüyorum. Sabah kalktıklarında iki bardak su içmeyi ihmal etmesinler. Aç karnına. Nedenini söyleyeyim. Çünkü vücutta oluşan Toksinlerin dışarıya atılmasını sağlar. Su iyi bir nakliye aracıdır. Ne yerse onu taşır, ne atık varsa onu dışarı taşır. Nakliye aracıdır. Su içmeyenin, suyu az içenlerin ve içmeyenlerin nakliye aracı yoktur. Ne olur? Bir mal aldınız, malı bir yerden bir yere taşıyamıyorsanız o mal orada çürür, bozulur ve koku yayar. Vücutta aynıdır. O açıdan önerim bir. Sabah kalktıktan sonra iki bardak su içmek, yatarken de en az bir bardak su içmeyi ihmal etmesinler. Neden? Gece içilen su da ani krizla, krizlerde beyin kanaması veya kalp krizlerinde tasfiye etmeye çalışır. Etkinleşir. Ha, neden temiz suyu içmeliler derseniz, insanlar yaşamayı seviyorsa temiz su içsin. İnsanlar ruhsal bunalımdan çıkmayı istiyorsa temiz su içsin. İnsanlar cildin güzelleşmesini istiyorsa su içsin. İnsanlar yediklerinin zamanda eritilmesini, öğütülmesini, vücuda zarar vermesini istemiyorlarsa bol bol temiz su içsinler. Bol bol temiz su içsinler. Bir. İkincisi, şu konuda müzdariplerimiz var. Yeni genç nesil maalesef bu işi, bu mesleği bütün sektörlerde olduğu gibi çağın, gelecek çağın sektörü işi olmasına rağmen bu sistemi çok önemsemiyor. Halbuki, halbuki bu sistem hem madden hem manen yeni nesile, yeni gençliğe çok kazançlar elde ettirecek. Burada istediğimiz tahsil diploma değil. Burada istediğimiz sadece işi öğrenmek, sorumluluk sahibi olmak, güler yüzlü, tatlı dilli, çalışkan olmak. İstediğimiz bu. Hedefli olacak. Kazancını kendi tercih edecek, kendi yazacak. Bir ağanın, patronun ağzına bakmayacak veya sendikanın ağzına bakmayacak veya bir işe girmek için rüşvet veya adam bulmak için torpil araya sokmak için adam aramayacak. Tamamen her şey kendi bitecek. O açıdan özellikle bölgesi olarak Adana'mda bu işi yapmak isteyen, aşıyorum Mersin, Osmaniye, Hatay gibi illerimiz, aşıyorum Türkiye'de yapmak isteyen bütün gençleri Toroslar Su Arıtma'nın ailesine katmak isterim. Neden? Hem insanlarımız faydalansın, vatandaşa hizmet etsinler, hem de kendileri günlük iaşesini ve günlük hedeflerini karşılama anlamında iş sahibi olmuş olsunlar. Bu konuda hem işsizlik şeyini öne, işsizliği çözüm bulmuş oluruz ve aynı zamanda burada e, insanlarımız ve gençlerimiz umutsuzluktan değil, umutluğa doğru koşmuş olurlar. Bu da bir vesile ve bu konuda ayrıyeten devletimin de e, Bu kurumlara, bu firmalara sahip çıkmasını öneriyorum. Çünkü gerçekten bir iş imkanı sunuyor. Gerçekten güzel bir iş yapıyor ama piyasada e, yeri yurdu olmayan, piyasada devlete vergi ödemeyen, piyasada devlete herhangi bir katkı sağlamayan, kişisel bazda merdiven altı tabir ettiğimiz insanlar, insanlar da kandırıyorlar, hizmet etmiyorlar. E, ucuz yerde milletimiz onu alıyor. Sakın ha, ehliyet olmayan, e, adres olmayan, belli bir yeri olmayan kişilerden bu ürünüzü almayın. Çünkü vücuda aldığınız, eve aldığınız eşyalardan, vücuda aldığınız yiyeceklerden en önemli su ise suyu da çok önemli diyeceksiniz. Evet, iki bin yirmi üç yılı sağlıklı yaşamak için, sağlıklı su için. Tercihimiz Toroslar Su Arıtma olsun. Neden? Hizmetten dolayı. Bizi dinlediğiniz için size çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. İyi günlerde görüşmek dileğiyle. Sağlıklı, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.
Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Bana bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Buradan tüm meslektaşlarıma, buradan tüm gençliğe ve buradan tüm insanlığa sesleniyorum. Bu işin...
Bu nedir bizim için dedim.
Evet. Buradan tüm gençliğe, tüm insanlığa ve tüm halkıma sesleniyorum. Temiz suyu içmeyi ihmal etmeyin. Temiz suyu önemseyin. Temiz suyun faydalarını göreceksiniz. Şöyle bir iddiada da bulunuyorum. Bir ay düzenli temiz su için eğer bundan önce yaptırdığınız bir tahlil varsa, bunu çok önemli altını çiziyorum. Yaptığınız bir tahlil varsa o temiz suyu saatli ve dikkatli kullandığınız zaman günlük sekiz bardağa düşmemek kaydı ile bir ay sonra tekrar tahlil yaptırın. Emin olun yapmış olduğunuz tahlilde değişiklikler olacaktır. Denemekte fayda var diyorum. Ee, çok ucuz maliyetlerle evinize taşıyacaksınız. Tek siz değil, evinizde bulunan bireyler de faydalanmış olacak. Sağlıklı, huzurlu yaşama devam edeceksiniz. Buna da vesile olduğum için çok mutluyum, çok bahtiyarım. Ee, çok da bu işi severek yaptığımı ifade etmek istiyorum.
Teşekkür ederiz Ercan Bey. Başarılarınızın devamını dileriz.
Teşekkür ederim.
İnşallah diğer videolarda görüşürüz.
İnşallah.